Topum kaçtı. Topu kaçtı.
Hadi siz şut çekin
Gol!
Gol!
şimdi oraya.
Ya. Aa.
Sıra Elif'te. Hop.
Koş Elif.
Al topunu.
Koş. Gol. Anne.
Hı.
Bir kazandı.
Tamam.
Gol. Gol. Ben ikinci kazandım.
<laughs>
İkinci kazandım.
Aha ben de attım. Aha.
Kaybettim.
Gel bakalım o zaman şimdi.
Hadi. Başarı. Tekrar başarı. Gol. Üçü için kazandım.
Aferin.
Aa. Anne.
İkinize de attım.
İki kazandım. Şimdi. Dur. Gol. Ay. Ay. Ay.
Gel buraya.
Gol. Dört kazandım.
Aferin.
Yakalaski baba. Yakalaski, yakalaski.
Vay be, o ne biçim hareketti lan öyle? Ne?
Oh hayır.
<laughs> Sana bir gol.
Bir gol. Ya, aa, baba.
Sana bir tane daha atayım dur. Sana bir tane daha attım. Ya sen kendini ne zannediyorsun ya? Al. Al sana.
Beşiktaş'ı kazandı.
Al al.
Baba Beşiktaş'ı kazandı.
<laughs> Abi attım beşliği.
Aa, baba. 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 Baba.
Hadi be.
Baba.
He?
Ben Beşiktaş'ı kazandım.
Ah yine attım.
Sen atmadı yakalaski.
Hadi be. Gel buraya, gel buraya.
Aa,
Gel buraya.
dur, çekil.
Kaç kaç oldu?
Galiba. Ben kaçarım.
Sen öndesin.
<laughs> Kaç oldu ya, ben sayamadım. Aha bir tane daha. Aha bir tane daha.
Çok güzel ya.
<laughs> Hop. Tuttum, tuttum, tuttum.
Ya ben tutmasam tutmadım. Çekil. Yes. Bay bay.
Sen bu tarafa geç biraz.
Tamam. Abi ben buraya geçtim.
Gel bakalım.
Şimdi. <laughs> Anne.
1-0. Sen gel bakalım.
Kaçalım. Kaçalım. Gel kaçalım.
Gel gel. Aha.
Yakamaz ki canavar.
Gole bak be. 2 olduk ama.
Yakamaz ki canavar. Yakamaz ki canavar. Yakamaz ki canavar. Yakamaz ki.
2-1.
Aha.
3-1. 3-2. Gel bakalım, gel bakalım.
Yeah. 2-2 kazandım.
<laughs> Nereye girdim?
Ah.
Hop. 3-3.
Ben de ikinciyim baba.
<laughs>
İkinci beşlik.
Evet, 4-3. 4-4.
Var.
Vay be, 5-4. Geliyor.
Ben. Hayır.
5-5.
Hayır.
Gol.
Ben de Ben de.
6-5. <laughs>
Gibi kay.
Ben altıyım.
Aynen.
Kaçta bitiyor?
Onda.
Kim yeniyor?
Ben yeniyorum şu an.
6-4.
6-5.
6-5.
<laughs> 7-5.
Anne sen merak etme.
Tamam hadi.
8-5.
Hayır. Allah. Yakamaz ki canavar, yakamaz ki baba. Yakamaz ki, yakamaz ki.
<laughs> Öyle şey mi olur? Handball mu oynuyoruz biz?
Okay.
Kaç?
9-5.
Son gol.
Hayır. Hayır. Bak 9-6.
Evet.
Yes.
Sahada bir tanımlanamaz bir madde var.
Yakamaz ki.
Sen nereden çıktın kız?
Ben oradan çıktım.
İki kişi mi oldunuz? Tamam, ikiye tek hadi. İkinizsiniz. Sen abiyle ol. Abiye yardım et. Abiye yardım et. Bana değil, bana yardım etme abiye. Bana yardım etme, abiye yardım et.
Abi.
<laughs> Tamam.
Abi bir yardım sene.
Geliyor. Ah be. Ve gol, ve gol, ve gol, ve gol. Evet Ali Uras. Bugün yenildin. Bugün yenildin.
Evet.
Ah, ne düşünüyorsun bugünkü maç hakkında?
Ama altıma yenildim, en azından bir 5 gol geçtim. Yani çok değil. Çünkü çok iyi oynuyorsun.
Ben mi iyi oynuyorum? <laughs>
Bay bay.
Sıra bende.
Topunu bittik. Sonra kanalıma unutmayın. Hoşçakalın.